Bu dersimizde library yapısını inceleyeceğiz. Öncelikle library Flash'ta nereden aktif ederiz onu inceleyelim. Eğer sağ menünüzde library yoksa, aktif değilse üst menüden Window içerisindeki Library bölümünden pencerenizi aktif edebilirsiniz. Kısa yolu Ctrl L tuşları. Kütüphanemiz Flash'ta aktif olarak kullandığımız bölümlerden bir tanesi. FLA dosyanızda, yani çalışma dosyanızda bir objenizin Canvas ekranında bulunmasıyla kütüphanede bulunması arasında bazı farklılıklar var. Bunu bir sonraki dersimizde inceleyeceğiz. Ama öncelikle neler kütüphanede bulunur? Bunu öğrenelim. Öncelikle dışarıdan import ettiğiniz bütün dosyalar kütüphanede bulunur. Örneğin videolar, sesler, resimler, bu tip dosyaların hepsi kütüphanede bulunmak zorundadır. Bunun dışında semboller, yani oluşturduğunuz semboller yine kütüphanede bulunmak zorundadır. Fakat Tool menüsünden çizdiğiniz vektörel çizimler library'de, yani kütüphanenizde bulunmaz. Eğer çizdiğiniz daireyi, yani çizdiğiniz vektörel çizimi herhangi bir grafiğe dönüştürdüğünüzde gördüğünüz gibi grafik artık kütüphanede oluşturuldu. Gördüğünüz gibi grafiklerin ikonları hep aynı şekilde kare, daire ve üçgenden oluşan küçük bir ikon. Hep aynı ikonla temsil edilir. Ve ekranda gördüğünüz gibi tipi de grafik. Ekrana bir adet movie clip oluşturalım. Rengini değiştirelim. F8 tuşuyla movie clip oluşturalım. Gördüğünüz gibi movie clip'i de hemen farklı bir ikonla kütüphaneye ekledi. İsimlendirmeye dikkat edelim. Kütüphaneye oluşturduğunuz herhangi bir sembolün tipi önemsiz olarak, yani type'ı, movie clip, buton veya grafik fark etmeden direkt olarak otomatik isimlendirme yapılır. Yani sembol 1, sembol 2 ve sembol 3 gibi. Dikkat etmeniz gereken nokta şudur. Yine tipi önemli olmadan, yani movie clip, sembol, resim, ses fark etmeden kütüphanede aynı isimle iki tane nesne bulunamaz. Mutlaka isimleri farklı olmak zorunda. Yani bir tane sembol 2 movie clip'i, bir tane de sembol 2 grafiği bulunması mümkün değildir. Çünkü grafik veya movie clip olması önemli değil, önemli olan sadece ismidir. Kütüphanedeki ismi convert ederken, yani sembol oluştururken belirlediğiniz isimdir. Bir buton oluştururken bu bölümü de inceleyelim. Ekrana yeni bir çizim yapalım.
Ve F8 tuşuyla buton oluşturalım. Name bölümünde verdiğiniz isim kütüphanede oluşacak isimdir. Eğer herhangi bir isim verirsem sıradaki isim olan sembol 3 ismini verecektir. Fakat ben farklı bir isim veriyorum ve OK klikliyorum. Gördüğünüz gibi benim verdiğim ismi kütüphanede gösterdi. Ve yine butonların ikonu da ekranda gördüğünüz gibi farklı bir ikonla gösterilir. Bir sembolü veya bir nesneyi ekrandan silmiş olmam, kütüphaneden silmiş olmam anlamına gelmez. Canvas ekranımda herhangi bir şekilde objelerimi silebilirim. Fakat objelerimin örnekleri kütüphanemde bulunduğundan dolayı istediğim anda tekrar kütüphaneden tutup sürükleyerek ekrana bırakmam mümkün. Gördüğünüz gibi kütüphaneden silmediğiniz zaman herhangi bir şekilde asıl örneklerine tekrar ulaşabiliyorsunuz. Şimdi ekrandan herhangi bir şekilde ben sembol silmiyorum. Fakat kütüphanedeki sembolleri silmeye çalıştığımda bunu silmek için tahmin ettiğiniz iki adet yöntem var. Birinci yöntem seçtikten sonra Delete tuşunu kullanmak. İkinci yöntem ise seçtikten sonra alt bölümde bulunan çöp kutusuna benzeyen ikonu kullanmak. Ve sembol 2'yi de siliyorum. Gördüğünüz gibi kütüphaneden silmiş olmam doğal olarak ekrandan da silmiş olmamla gerektiriyor. Çünkü ekranda bulunduğunuz herhangi bir nesne veya obje mutlaka kütüphanede bulunmak zorunda. Ama kütüphanede bulunan herhangi bir nesne, sembol, resim, müzik, sound hiçbir şekilde ekranda bulunma zorunluluğu yok. Sadece siz çalışmalarınızı eklemek için bulundurursunuz. O yüzden ekranda kullandığınız her şey mutlaka kütüphanede bulunmak zorundadır. Sadece text ve shape'ler kütüphanede bulunmaz. Bunun dışında tekrar söylüyorum, dışarıdan import ettiğiniz bütün her şey, videolar, sesler ve resimler dahil her şey kütüphanede bulunur. Örneğin dışarıdan bir resim import edelim. Import to stage. Herhangi bir resim. Gördüğünüz gibi dosya ismiyle direkt olarak kayıt etti. Diğer dersimizde görüşmek üzere.